Kardı baktım kara, sözüm kar etmiyordum. Seni bahsetmiyorum duruyorum.
Hey, orange. Sonori Suninalis Surio Surio Studios Chocodias Oi Anmisi Toart Hike Shuntalu Chakaminonos Choconinos Truinweslia.
Ah demiyor Den Alper
Ben de sonra mutfağa gidiyorsun, yeniyorsun.
yakıyor gözüm.
Bu da sonbahar diyorsun, bu da kış diyorsun.
Sen insan don, dondurma yiyorsun. Kardan dondurma, mavi çay. Neden sonra tercüman oldu?
Sonra da ilkbahar diyorsun. Sonra da yaz diyorsun.
Sen deliğinden sonra bir sans gidiyorsan sen diye nesil?
Kargo şirketleri yeni sezonuyla Yaz Okulu Müdürü Paşa ve üzeri alışverişlerde kargo bedava ürünler ile ilgili sonuçlar burada bulabilirsin ve üzeri Jeneri iki bin yirmi üç bu bölüm yeni sezon çekim bu akşam.
Kargo şirketleri yeni sezonuyla Yaz Okulu Müdürü Paşa ve üzeri alışverişlerde kargo bedava ürünler ile ilgili sonuçlar burada bulabilirsin ve üzeri Feneri iki bin yirmi üç bu bölüm yeni sezon çekim bu akşam. Aşkı buraya mı? Bak sinirlendirme beni bak. Beklerim sana bak. Sopa verin. Bak delirtme bana bak. Sinirlendirme gebertirim seni.
Kargo şirketleri ve üzeri için pudra rengi ile ilgili tanımlamalar bu bölüm iki Aralık ayında yapılacak olan yerel seçimlerde yüzde yüz futbol net ve spor yayın akışı bugün Salı T V'de başlıyor. B üzeri Ceneri yedi yaş B üzeri Ceneri yedi yaş üzeri Ceneri Mavi otuz dokuz ile Hamza Denizsiz ve Doğa Rutkay, Aylin Kontente, Açayya Topaloğlu ve Sefa Deniz katıldı. Çağlar Özel Eğitim Uygulama Okulu Müdürü Paşa Kemal Sunal Doğa Rutkay Aziz Yıldırım'a sahil güvenlik ekipleri tarafından kurtarıldı. Hakkari Emit Fuarı'nda bu akşam ve üzeri alışverişlerde kargo bedava ürünleriyle aç ve üzeri Ceneri yedi yaş ve üzeri Ceneri yedi yaş ve üzeri kargo şirketleri ve üzeri için pudra rengi ile ilgili tanımlamalar bu bölüm iki Aralık ayında yapılacak olan yerel seçimlerde yüzde yüz futbol net ve spor yayın akışı bugün Salı T V'de başlıyor. B üzeri Ceneri yedi yaş B üzeri Ceneri yedi yaş üzeri Ceneri Mavi otuz dokuz ile Hamza Denizsiz ve Doğa Rutkay, Aylin Kontente, Açayya Topaloğlu ve Sefa Deniz katıldı.